Herkese merhabalar. Sizlere çok güzel Ramazan pidesi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya yani 1 yemek kaşığına denk gelmektedir. Yaş maya da olabilir. 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş ilave edelim. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Un ilavesi yaparken çok dikkatli olalım. Çok yumuşak, cıvık bir hamur elde edeceğiz. Her ekmek yapımında olduğu gibi. Hamurun sert olmaması gerekiyor. Daha güzel, daha kıvamlı bir pide yapmak isterseniz mutlaka hamurun çok yumuşak olmasına dikkat edin. Eğer hamurunuz yumuşak değilse su ilavesi yapabilirsiniz. Hamurum ele yapışan bir hamur olduğu için elimi çok az ıslatıyorum. Gördüğünüz gibi sıyırdım. Daha sonra elimle şöyle bir kontrol ediyorum. Yumuşaklığını, elastikliğini görüyorsunuz. Daha sonra başka bir kaba aktarıyorum. Hamurumun güzel yoğrulduğuna emin olmak için arada elimi ıslatarak şöyle bir kontrol ediyorum ve toparlıyorum. Daha sonra üzerini kapatıp en az 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Bu arada elinizi hamurdan arındırmak için un ya da sıvı yağ kullanmayın. Elinizi ıslatarak toparlamanızı tavsiye ederim. Bu sayede hamurunuz daha cıvık, daha yumuşak bir hamur olacaktır. Ve hamurum mayalandı. Çok güzel bir şekilde iki katına çıktı. Bu arada hamuru toparlarken elimi çok az yağladım. Şöyle bir toparlıyorum. Havasını alıyorum. Hafif unlamış olduğum tezgahın üzerine hamuru aktarıyorum. Daha sonra şöyle bir toparladıktan sonra 4 eşit parçaya böleceğim. Yapmış olduğum pideler klasik pide boyutuna göre daha küçük. Daha büyük yapmak istiyorsanız bu ölçülerde bezelerinizi 2'ye ya da 3'e bölebilirsiniz. Böylelikle daha kalın ve daha büyük pide elde etmiş olursunuz. Bu kısımda da gördüğünüz üzere elime almış olduğum bezeyi kenarlardan alt kısma gelecek şekilde toparlıyorum. Pürüzsüz bir beze olana kadar yuvarlıyorum. Bu arada hamuru salladığımda ne kadar yumuşak olduğunu da görüyorsunuz.
Diğer bezelere de aynı işlemi uyguladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Bu arada ben de tepsi yetmediği için direkt yağlı kağıdın üzerine aktarıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi üzerini kapatıp yarım saat kadar dinlendiriyorum. Bezeler dinlenirken bu arada 2 adet bütün yumurtayı çırpıyorum. Daha sonra üzerine sürmek için. Ve artık pidelerin yapım aşamasına geçebiliriz. Daha önceden çırpmış olduğum yumurtayı hamurun üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Ya da önce biraz açıp daha sonra sürerseniz daha iyi olur. Bu arada çok fazla bastırmadan, içindeki baloncukları patlatmadan, söndürmeden açmaya dikkat edin. Tekrardan yumurtayı elimle sürdükten sonra klasik baklava desenini yapıyorum. Parmak uçlarımla dibe gelecek şekilde bastırıyorum. Şekil verirken aradaki kabarcıkları görüyorsunuz. Bu şekilde 15 dakika dinlendirdikten sonra üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye göndereceğim. Normalde pidelerin pişirilme derecesi 220 derecedir. Yarım saatte pişirme süresidir. Ama benim fırınım çabuk pişirdiği için 200 dereceye ayarladım. Üzeri kızarana kadar pişirdim. Bunun için bir süre vermiyorum. Çünkü her fırın aynı olmayabilir. Tepsiyi fırının alttan ikinci rafına yerleştirdim. Isıya dayanıklı bir kabın içerisine su koydum ve fırının alt köşesine yerleştirdim ki pideler daha nemli ve yumuşak olsun diye. Diğer pidelerin de yapım aşamasına devam ediyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi bir fırça yardımıyla yumurtayı sürdükten sonra elimle çok az açıyorum. Çok fazla bastırmayalım. Tekrardan üzerine yumurtayı sürdükten sonra baklava desenini veriyorum ve 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye göndereceğim. İkinci yapmış olduğum pideye sadece susam serpiştiriyorum. İsteğe göre sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde dinlendirdikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye gönderdim.
İlk tepsim pişti. Birazdan size kıvamını, güzelliğini göstereceğim. Pidelerim artık ılıdılar. İlk sıcaklığı çıktı ve size içinin güzelliğini gösteriyorum. Nasıl göz göze olduğunu görüyorsunuz. Birazdan size yumuşaklığını da göstereceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ve bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.